Güzel günler sevgili izleyiciler. Bugün romantik mi romantik bir eşya yapacağız. Başlayalım hemen. Bunun için şöyle tül satılıyor. Her yerde bulabilirsiniz kolaylıkla. Şöyle bir plastik şişe, bunları çok değerlendiriyoruz. Elektrik malzemeleri, onları da anlatacağım. Esas mühim olan tül. Şimdi bu tülü ne yapıyoruz? 2-2,5 metre alsanız yeter tül için. Burada bir dakika görünmüyor. Şunu şöyle kıvırayım. Bakın bunlar bu şekilde metreyle satılıyor. Birkaç, 2-3 kat, 4 kat hatta bu şekilde. Buradan 25 santimetre kadarını şöyle göz kararı yapıyorum. 10, 20, 25. Bunu bu şekilde muhafaza ettim buruşmasın diye. Bu işaretli yerden, tam ortasından bulduğum yerden ortadan kıvırıyorum. Karşı taraftan da aynı noktayı bulup iki ucundan tutuyorum. İkisini birlikte kıvırıyorum ve elimle bastıra bastıra orada bir çizgi haline getiriyorum. Bunu kullandım, bitti, bu kadar <laughs> değildi. Şuradan kesiyorum. Şöyle hızlıca keseceğim. Şöyle kestikten sonra bunun gibi 4 tane keseceksiniz. Kestikten sonra bunu açıyorum. 4 katı da açıyorum. Şöyle şu kıvırdığım yerden, işaretli olan yerden tutup şöyle tamamını bu şekilde önce bir elden geçirin. Karışmasın. Bu şekilde tam ortasından bu şekilde yaptıktan sonra şöyle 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 işimiz tamam. Şimdi ne yapıyorum? Dikiş iğnesini alıyorum. Şu iplikle beraber buradan başlayarak 1 santim kadar buradan bırakıp iğneyi buradan böyle normal dikişle sonuna kadar yapacaksınız. Şurada yaptığım var. 1 metre ya da 1,5 metre ipliği ortadan kıvırarak çift katlı olarak yapacaksınız. Bu iğne çıktı. Şimdi <laughs> takılmış çıkardım. Bakın bu iğneye, bu iğneleri görünce ben çok sevdim. Yapıyorsunuz, bastırıyorsunuz, <laughs> takılıyor. Çok bu şekilde hepsini büzdüm. Dibine kadar çektim. İpliği koparmamaya dikkat edin. Sonra şu ucuna geliyorum. Bu ucunda başlıyorum bu şekilde. Şu kadar, bu kadar bırakın. Zorlamayın fazla. Bunu da bu şekilde düğüm atıyorum. Tamam, şuradan koparabilirsiniz. Bunun da işi bitti. Yine de gene düştü. <laughs> Bu şekilde bakın. Bunun gibi 4 tane yapacaksınız. Yalnız bir de çok önemli bir konu var. Bu yaptıktan sonra bunları şöyle, şöyle, şöyle çok hafif hafif hiçbir tarafı bırakmadan hepsini bu şekilde birbirinden ayıracaksınız. Şu şekilde. Burayı dikmenize gerek yok. Tamam. Bu şekilde 4 tane yaptıktan sonra şöyle bunları elektrik malzemesi satan yerlerde bulabilirsiniz. Her şeyi hazır. Bunun için bunu geçiriyorum buraya. Şu şekilde. Şuraya biraz zamk sürüp bunları böyle yapıştırabilirsiniz. Tam zaten ona uygun oldu. 4 tanesi üst üste olduktan sonra ne yapıyorum? Şöyle bir kaide var. Bunu daha önce dumbbellları yaparken göstermiştim. Aynı şekilde kare, yuvarlak hepsi olabilir. Kabloyu önce şuradan geçiriyorsunuz.
Bu ucuna şu kestiğim plastik şişenin ağız kısmından böyle geçiriyorum. Şu ucuna da bakın, bunu da bir de göstereyim yakından. Bu şekilde şuradan kabloyu çıkarıp içeriye sokup vidaların, bunları tornavidayla açıp içine koyup sıkıştırıyorsunuz. Ama gene de bir elektrikçi, bunlardan anlayan arkadaşlarınızdan mutlaka bakın. Çok kolay ama tehlikeli olabilir. Sonra bunu getiriyorum. Şurada bir tarafında vidanın gireceği yer var. Bunu taktıktan sonra vidayı da bu şekilde, son derece kolay ama hata kabul etmez. Bu şekilde taktık. Şimdi ne yapıyorum? Bunu buraya geçirdim. Bunu da 4 taneyi tamamladıktan sonra bakın şu ucunda halka şeklinde bırakılmış. Bunu buradan kesiyorsunuz. Bir tanesini buraya, bir tanesini buraya monte ediyorsunuz. Sonradan çok sıkı, çok temkinli bir şekilde bantla sarıyorsunuz bunları. Çok kolay ama dediğim gibi hata olduğu zaman tehlikeli olabilir. Bantla iyice sıkıca sardıktan sonra hiçbir sorun olmuyor. Sonra bunları ne yapıyorum? Şunu buraya taktığımı düşünün. Bunu bunun içinden geçirip şöyle geçirdikten sonra bunu böyle bakın şöyle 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 geçirdikten sonra bu bir tek dörtlüsünü göstereceğim şimdi. Nan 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 derdik biz çocukken. <laughs> Bu şekilde bakın. Bunu biraz daha kısa yaptım. Uzundu esas. Bunu kısa yaptım. Hepsi yapılabilir. Bakın. Dediğim gibi şuradan, şuradan şeyleri de göstereyim. Bakın eklediğim yerlere son derece emniyette şu anda. Bunları tekrar buraya koyuyorum. Şurayı da zamkla, plastik şişenin ağzını zamkla buraya yapıştıracaksınız. Çok güzel.
Bunu da şurada alt kısmına bir yer koyup altına da keçe yapıştırdım. Size göstermek için açtım keçeyi. Bu şekilde. İçine de, burası da çok önemli, LED ampuller var. İstediğiniz renkte beyaz, kırmızı bunları koyabiliriz. Çünkü bunların koymamın sebebi neden? Hiç ısınmıyor bunlar. Hiçbir şekilde ısınmıyorlar. Son derece emniyetli o bakımdan. Bakın. Romantik değil mi? Çok romantik. Bakın çok güzel. Bu beyaz. Şimdi bunu çıkardım. İşte böyle. Gördünüz mü? Çok güzel. Gece çok güzel, hafif kırmızı, burayı da kırmızılaştırıyor. Tülleri çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bir şey daha var. Bunu şöyle koyalım. Aşağı gitsin. <laughs> Bu mangal bacaları var. Onları aldım. Sprey boyayla siyah boyadım. Ve ortasına da aynı şekilde bunlar uzunca yaptım. Burayı da içine oturttuktan sonra hafif böyle zamp sürdüm kenarlarına. Bu da böyle oldu. Bunu da yakayım önce. Bakın. Bunun sapını çıkardı usta. Bu mangal bacalarını satan arkadaş. Ama böyle de güzel. Sapıyla da güzel. Bu da ikincisi. Bir de bu var. Bu da mangal bacası ama bunun sapını tuttum. Daha da çok hoşuma gidiyor. Bakın son derece pratik. Şöyle bir iki saat birkaç gün içinde bu koyduğunuz şekli alıyor. Bakın şöyle. Bir de pilli ampul buldum. Bu da çok hoşuma gitti. Şuradan yakıyorsunuz. Bunun içine koyuyorsunuz. Bu da led ışık olduğu için hiç ısınma sorunu olmuyor. Bunun da kırmızı, bakın bu da gece çok güzel ışık veriyor. Bu da böyle. Bunların adı Mangalda Gül. Ben koydum <laughs> isimlerini, çok hoşuma gidiyor.
Bir tane daha minik, sempatik bir tane daha yaptım. Bu da yapıştırmışım. Su bardağının üstüne yapıştırdım bunu. Şuraya da metalik boya sürdüm. Önce beyaz duvar boyası sürüyorum. Üstüne metalik boya sedef gibi yapıyor bunları. Çok güzel. Evet, şimdi bu da şu çakmağım. Bunu yaktıktan sonra içine rahatlıkla koyabilirsiniz. Çünkü bu fazla ısıtmıyor camı. Tüle de hiçbir zarar vermiyor. Saatlerce denedim bunları, size göstermeden önce bütün denemelerini yapıyorum. Bakın. İşte böyle ikisi de kırmızı oldu. Şunu mesela bu şekilde beyaza döndürebiliriz. Mesela ama kırmızı da çok güzeldi. Gün ışığında bunlar göstermiyorlar. Gün ışığı en güzel ışıklardan birisi. Akşamda olunca bunlarla birlikte mutlu olursunuz. Yapın, deneyin. İyi günler diliyorum hepinize.